Kurucaova Mezarlığı'ndayız. Kurucaova Mezarlığı'nda e, Burdur'da ikamet eden hemşerimiz Murat Çavuş'un yaptırdığı mescit e, çeşmeyi görüyoruz. Hayratı. Atalarına yadigar olarak yaptırdı. Kurucaova Mezarlığı'nda eski zamanlarda yaylaya göç eden hemşehrilerimiz vefat edenlerin buraya defnedildiğini düşünüyoruz. Çünkü çok fazla bir mezar yok. Şu anda mezarlığa girebilirsek kimlerin olduğunu da görebiliriz. Fazla vaktimiz olmadığı için mezarlığın içine giremiyoruz. Şuradan görebildiğimiz kadar. Evet. Grup Velipınarı'na doğru yürüyüşe devam ediyor.